Da ben şey yaparım, engellerim. Ben burada kendi sistemimi kurdum, bunu sürdürürüm. Yani koskocaman akan nehre sen bir kağıttan bir barınak yapıyorsun kendine ve onun sağ kalacağını bekliyorsun. Ve kalıyor belki de ama birçok darbe alarak kalıyor ve de belki de yani hiç sürekli kendini savunarak, sürekli o barıkayı sürekli güçlendirerek, sürekli güvenlik kaygısıyla, sürekli güvenlik endişelerini geçirerek orada hayatta kalıyorsun. Yani bu hayatta o şekilde kalıyorsun. Sürekli güvenlik kaygılarını gidermek için bir şeyler yapıyorsun sürekli. Yani güvenlik kaygısı olduğu sürece, güvenlik kaygısını gidermeye çalıştığın sürece, yani bir hasar aldığımız zaman sürekli savunmaya biz tüm enerjimizi harcarız. Büyümeye ve gelişmeye değil. Onun için büyüme ve gelişme olmaz. Büyüme ve gelişme olmazsa da tatmin olmaz, keyif olmaz, huzur olmaz, coşku olmaz, anlam olmaz hayatında. Sen büyümediğin sürece ve yıkıcı bir değişime maalesef maruz kalırsın ve ancak yaptıklarını korumakla bir hayatın sürer ve yaptıklarını da zaten koruyamazsın ve de. Yani şu var, hırsla motive olmuş olmak, yani onu geçeyim, bunu geçeyim, bunu geçeyim, en iyi olayım da motive olmak seni kısa süreli başarılara götürür. Götürürken de kendini tüketirsin. Boş yere fazla fazla kendini yıpratmış, yormuş olursun. Ama sürdürülebilir bir başarı istiyorsan, sürdürülebilir gelişme istiyorsan odak noktan kendi hayatın olmalı. Kendini ilerletmek olmalı. Bunu yaparken elbette ki diğer insanların hayatına bakarsın. Onlardan ders alırsın ama aldığın dersleri kendi hayatına uygularsın. Birebir onun şeyini kendi hayat sistemine uyduramazsın. Yani şöyle düşün. Bir mikserin bir parçası var. Sen onu alıp fön makinesine bir parçası eksik onu yerleştirmeye çalışıyorsun. Ya bu kadar saçma. Yani yapman gerekense eğer bir parçayı diğerine dönüştürmekse onun özünü çıkarıp o özünü dönüştürmektir. Yani hayatında gerekli olan araçları elde etmek istiyorsan bu araçları önce kendine uyarlaman, kendine onu güncellemen, onu değiştirmen, düzeltmen gerekiyor. Yani senin o insandan alacağın deneyim, o insandan alacağın tecrübeyi direkt hayatına uygulaman, kendini tanımadan kendine dediğim gibi ya ayağına hiç olmayacak bir ayakkabıyı mesela 40 numara giyiyorsun, 43 numarayı ayağına sokmak kadar saçma bir şey ve onunla yürümeye çalışmak kadar saçma bir şey. Ya önce sen bir hangi ayakkabı numarası giydiğini öğren ve eğer ki yürürken senin işine yarayacaksa o, şimdi şunu demeye çalışıyorum. Yani düz ayakla yürüyorsun. Biri baktın ayakkabı giyiyor. Direkt onun ayakkabısını ayağına sokmak yerine önce ayakkabının modelini öğren. Kendi ayağına uydur. Kendi ayağına uyduracak şekilde o ayakkabıyı çevir, evrit. Ondan sonra kendi hayatına entegre et. Yani diğer insanlardan aldığın tecrübeler, bilgiler, bilimsel de olur, diğer öğretiler de olur, felsefi öğretiler de olur, neyse. Kendi hayatına bunu uydurman, kendine bunu <laughs> Kendine bunu sentezlemen lazım. Yani bu aldığın besini kendine uygun forma dönüştürüp ondan sonra kendi sistemlerinde bunu kullanman gerekiyor. Diğer türlü ham maddeyi aldığın zaman işleyemiyorsun. Yani o sana uygun değil. Onu kendine uygun hale getirmen lazım. Yani diğer türlü sürekli dediğim gibi sürdürülebilir bir başarın olmaz diğer türlü. Sürekli kıyas yaparsın. Yani ve bu kıyas mantığı hayatın her yerinde devam eden bir mantık. Yani sen elindekine mutlu olmaya, elindeki olanı olduğu gibi sevmeye, olanı sana aslında olduğu haliyle yettiğini anlamadığın sürece zihnin her zaman kıyas yapacak, her konuda kıyas yapacak. Parayla ilgili kıyas yapacak, ünle ilgili yapacak, statü.